Bu ne abi? Ne izliyoruz?
Oo, bu da çok güzel görünüyor.
He?
Oğlan dur, sesini çok vermişim seni. Kulağım çınladı. Aa dedi şöyle.
Kanka biz Orkun Işıtmak en yüksek puanlı gurme restoranlarına giriyor.
<laughs>
Bu Michelin'den ödül alan restoranlara yani Michelin'e giren restoranlara.
Aa, tamam.
Onu izliyoruz.
Tamam, aç izleyelim abi.
Raif Bey buyurun.
Ya durdursana bir durdursana.
Berk
Kekremsi.
Bir geri alsana.
DJI değil mi? Bak nasıl DJI gördü. DJI gördü, nasıl çift sapıttı hemen.
<laughs> Başlat.
Başlat.
Oo.
Başlat.
Dur dur.
Bekle. Yap, dur dur.
Aa, geri kaçırdın. Kaçırdın.
Çok güzel.
Geri al.
Başlat.
Başlat.
Raif Bey
Başlat.
Hayır.
buyurun.
Dur dur.
Dur dur. Aga DJI'nin güzelliğine bak ya.
Aa, çok güzel ya. Çok güzel ya.
Ben buna bir sigara yakarım ya.
Şurada kamera var ya.
Çok güzel.
Poyraz.
Kekremsi mi? Mayhoş mu?
Ha gördüm gördüm.
O kamera ya.
Geçen
Kek
Benim dilime çok fazla
baktım.
bir dakika bir dakika durdursana, bir şey soracağım.
bunlar.
Kekremsi ne demek abi? Kekremsi.
Kekremsi.
Kekremsi ne demek?
Efendim?
Kekremsi ne demek?
Kekremsi.
Evet.
<laughs> Böyle ekşi, tadı bozuk gibi bir anlam var bence. Yiyeceklerde kullanıldığını düşünüyorum ama başka şeyler de kullanılır.
Kekremsi derken kanka biraz daha böyle ben nasıl
Az önce kekremsi gibi tadı var dedi ya, onu sordum şimdi. Adam dedi ki kekremsi gibi bir tadı var dedi.
Hangisi dedi kanka?
Geri al.
Tam emin miyiz öyle bir şeyden?
Evet.
Mayhoş mu? Kekremsi.
Bak. <laughs> Duydun mu?
Duydum.
<laughs>
Mayhoş. Kekremsi.
Kekremsi. Kekremsi.
Arkadaşlar küçüğünün genişliğini alt üst
Kekri olan. Genzi yakan.
Genzi yakan demek.
sorgulamalarını gördüm.
Ha.
Benim dilime çok fazla
Hani böyle de yutkunduğun zaman o boğaz yakıyor ya ondan demek istiyor.
Anladım.
bunlar. Dili belli bir kalitenin üstünü algılayamıyor.
Alamıyorum.
Şu an sen dürüm yemişsin gibi tavuk tavuk dürüm gibi geliyor sana şu an.
Çok iyi bir tavuk dürümü.
Abi gerçekten çok lezzetli. Roast beef gibi yani.
Dur dur. Roast beef yedin mi Berke?
Yok kanka, o ne?
Ben yemedim.
Aşkım sen yedin mi?
Bir etle ilgili bir şey belli ki.
Roast beef yedim.
Yani roast beef dediğine göre ne?
Ben de yedim. Roast beef. Yani ne?
İşte ne?
Roast beef mi ne?
Ne biz de sana soruyoruz.
Yani tam ne olduğunu açıklayamam ama yedim. <laughs>
Roast beef şey değil mi?
Et kanka ama yani et yani.
Tamam ben buldum.
Füme, hindi füme gibi bir şey oluyor aslında.
Bonfile, biftek, antrikot gibi özel etlerin etrafı hava almayacak şekilde sarılıp fırınlanması veya açık ateşte mühürlenme tekniği.
Roast beef.
Yapılan geleneksel yemek evet.
Öyle diyor internette.
Devam edelim.
Erişte kalamarı.
Kalamar mı?
Erişte
Ay kalamar da çok severim ha.
Ben kalamar yedim, mükemmel bir şey ya.
Güzel ya.
Sen erişte sever misin normalde?
Ben severim.
Ben de bayılırım.
Ama hafif de bir tabak diyemeyeceğim.
Roquefort ve krema olduğu için.
Yani çok güzel ama ağır bir tabak.
Roquefort ne ya?
Çok iyi abi.
Peynir.
Çok iyi.
Ha peynir.
Burada bilmiyorsa artık yani.
Çok iyi abi bu. Çok çok iyi. Dediğin gibi ağır ama çok güzel abi. Büyük bir tabak olsam yerim, bayılırım muhtemelen ama yerim.
Ağır kötü bir terim değil yani hani.
Günaha girmeye değer yani.
Yani
Günaha girmeye değer.
Deniz mahsulü birlikte de yedik seninle daha önce.
Evet abi, full deniz kokuyor. Çok hissediyorsun onu. Bu denizden uzak, bu şey karada yetişmiş bir kalamar gibi. Kim geliyor?
Şimdi kuymak geliyor. Bunun içindeki çeçil peynirinin yarısını aldık. Aldığımız kadar isli çerkez peyniri koyduk. Biraz şarabı tamamlaması için biraz sert bir dokunuş gerekiyordu. Onu da biraz krema roquefort'la yine müdahale ettik.
Çok iyi görünüyor.
Daha farklı tarifler de var.
Aga saydıklarının yarısını bilmiyorum ya.
Çok yormak istemiyorum sizi. Bir sonrakine inşallah.
Biz buraya
Peynir saydı, boş ver.
Hanımlarla
Yani kaşar, içindeki kaşar peyniri
Yok yenge, onlardan bahsetmiyorum.
Sen de alıp
değiştirmişler.
Sabahtan beri saydıklarını. Bunlar anlayabiliyorum.
<laughs> Edit çok iyi.
Ben Kartal sahili abi daha çok.
İlk lokmayı aldığınızda kadehi kaldırma hissi uyandırıyorsa size için, bizim için güzel bir şey.
Ye bakalım Rauf Aykal.
Şöyle peynirini de sana bir göstermek olması gerektiği gibi.
Aynen.
Bu kuymak mı?
Bir istek geldi, kadeh kaldırma isteği de geldi.
Kuymaksa bizim-
Kime kaldırıyorsun kadehini?
Kuymak ya da kuymamak.
Dur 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 dur. Ağzındaki böyle kültürsüzlük. Ağzındaki <laughs> yemek kalıntısı.
Bir kadeh kaldırma isteği geldi. <laughs> Sevgili Rafa Silva ve Immobile'ye buradan.
Ayda.
Çok güzel bu arada. Mıhlama yerine bunu tercih ederim. Olsa sürekli.
Çok güzel abi.
Bu şey gibi abi, füzyon mu, o mu, bu mu falan. Biz sadece yemeğimizin bulunduğumuz ortamdaki eksiklerini tamamlıyoruz.
Burada her şeyin bir yorumunu, menüde olan her şey bir yorum aslında yani.
Ki hani bak teknik olarak hani bir şey kağıt üstünde baktığında gerçekte farklı çıkıyor ya, bu da öyle bence. Bana kağıt üstünde desen ki Roquefort peyniri şey...
İşte menüler o yüzden bazen yanıltıcı olabiliyor. Burada anlatım o güzel oluyor.
Aynen, isli peynir bilmem ne peynir, 3 peynir çok ağır gelir diye düşünürsün normalde ama yiyince hiç öyle ağır gelmiyor.
Ağır. Ya ben bu lokanta özelinde hani gerçekten bir deneyime gelsin bence buraya insanlar. Yani deneyim yaşama yeri burası.
Bir deneyim ne kadar?
Gibi geldi bana direkt.
Bu sırada fiyatlardan
500
Birazdan şimdi onu bahsedecekler.
Dur, göreceğiz.
Yedikleriniz toplamı 3150'ye falan geliyor kişi başı.
İçki hariç.
İçki hariç.
Evet.
Kazan dibini çok merak ediyorum.
Bir şey değilmiş lan.
Ha şeyi çok merak ediyorum.
Başı, alkol hariç.
Mesela sadece sizde olan bir tarif değil mi bu?
Çok iyi bu arada.
Bunun telifini alıyor musunuz? Yani başkasını yapmasının nasıl önüne geçiyorsunuz?
Ya biz ilham olmaya da çalışıyoruz. Diğer arkadaşlar feyiz alsın. Ama bir gün bir yerde görürse, bizim kadar iyi yapamadıysa tarifini veriyorum.
Aa, enteresan.
İnsan gelip belki direkt tarif soran da oluyordur.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Biz şuradan bir 5 kalem bir tarif alıp bir yer mi açsak?
Hemen oturabiliriz devren.
Yok abi. Herkes kendi işini yapsın lütfen. Biz bizlik bir şey değil bu.
Bak, işte İyi bir şef.
Hakikaten işini seven.
Bence de.
Yani adam şeyde yani ben zaten bunu iyi yapıyorum.
Adam şeyi biliyor bence.
Sen bunu çalsan da ben başka bir şey yine iyi yapacağım. Benim için problem değil. Sen bunu iyi yaparsan ne güzel. Yeni bir
Aynen öyle.
Anter kazandibi
Türk yemeğini mutfağa tanıtmış olursun diyor yani.
Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey var. El lezzeti diye gerçekten bir şey var. Adam fark ettiysen çıplak elle yapıyor.
Evet.
Evet, direkt orada yapıyor zaten, anlık yapıyor.
Aynen. Anlık yapıyor. El lezzeti çok önemli bir şey ben. Herkesin elinde olmayacağı bir şey bu. Bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey yani.
Evet, hepimizin elinde faktörler farklı çünkü. Ve yemeğin lezzetini etkiliyor.
anlatır mısın?
Merhabalar.
Merhabalar.
İçinde patlıcan ve levrek kullanıyoruz.
Patlıcan peyniri.
Belki sana benziyorlar.
Közlenmiş patlıcan var.
<laughs> Eski hali.
Oluşturmak için de sirkeyi bağlıyoruz.
Berke'nin 2019-2018'deki hali.
Katman halinde yakıyoruz. Ondan sonra üzerine patlıcan ve levrek ekleyip dondurduktan
O ne lan?
Bu da tatlı şefi galiba.
sonra kazandibimizi asıyoruz. Altında deniz levreğimiz var. Konfi sarımsaklı bir sosumuz var. Bu şekilde oluyor.
Genelde bu şefler mutfakta
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
ayrılıyor ya.
Elinize sağlık.
Güzel görünüyor.
Öyle de levrek mevrek falan diyor.
Tatlı değil bu.
Kazan dibi kanka.
Hayır.
Kazan dibine bir şey yapıyor.
Ha, krem aynen.
Kazandibi gibi değil yani. Yani tipi kazandibi, kremamsı bir soslu levrek gibi.
Levrek yiyorlar ya.
Elinize sağlık. Çok değişik.
Gerçekten çok değişik.
En çok merak ettiğim buydu.
Ana yemek.
Elinize sağlık.
Çok enteresan. Biri bana kazandibi ama balıklı güzel olacak dese küfür ederdim yani.
Tuzlu kazandibi.
Çok değişik. Levent'e geldik. Şimdi önceki yediğimiz yerlerden dolayı bizim mideler birazcık şişti.
Çok değişik.
Böyle birazcık bir mayhoşluk çöktü üzerimize.
Bir mayhoşluk çöktü.
Birazcık da göbek mi çıktı ben onu tam anlayamadım ama inşallah ayda 3 aylık gibiyim oğlum şu an.
Bende bayağı göbek çıktı.
Allah Allah. Ama çok güzel yedik yani. Yine olsa yine yerdik. Şimdi geldik Efendi'ye. Somer Şef'in restoranı. MasterChef'ten biliyoruz tabii ki hepimiz kendisini.
Efendi.
Ben çok seviyorum. Bugün müsait olursa inşallah onunla da tanışacağız. 4.3 570 yorum üzerinden almış. Yorumlara bakalım. Biri 4 yıldız vermiş. Demiş ki iç atmosferi çok güzel ancak konumu ve dış atmosferi yorucu oluyor.
Ne yapsın adam, taşınsın mı şimdi?
<laughs>
Ha mesela loşluğu ile ilgili laf edenler olmuş ama genelde abi bu tip restoranlar bir tık karanlık olur. Ona katılıyorum. Burada böyle abi. Gözün değil karnın yiyecek. Hadi gittik.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Biz yine bara oturalım.
Barda izlemek de böyle daha güzel oluyor.
Evet. Evet.
Burada başlangıç tabaklarınız var. Öncesinde 14 yıllık ekşi mayalı tombik pidemiz. Yanında Ecebat zeytinyağı ve yeşil zeytinle beraber servis.
Bir dakika, 14 yıllık ne demek?
Sen çocuktun, maya bekletilmeye başlandı.
Ve devam ediyor.
<laughs> Demir yoktu zaten. <laughs>
9 yaşındaydım.
Burada batırımız var. Sulu kısır salatası olarak geçer. İçinde domates biber salatası kavrulmuş frik bulguru bolca nar ekşisinde bekletiyoruz.
Oo.
Üstünde zerdeçal üzümü, salatalık nanesi ve Tokat'tan getirdiğim asma
Ya bu bilgi de çok önemli. Baksana durdursana be. Mesela şimdi biz aynen.
Adam nefes almadan veriyor bilgi.
Bir de şimdi bir araba bilgisi vardır. Bir arabayı tanıtırsın satarken böyle bir galericilik edası var. Abi bu bak bu adamlarda resmen galericilik edası var.
Evet.
Öyle bir bilgi birikimi var ki hepsini bir anda söylüyor.
Ama şöyle olması gerekiyor.
Tabii ki kanka onun şeyi onu servis edecek.
Çünkü bu normal bir restoran değil. Michelin yıldızı alabilmesinin en büyük sebeplerinden biri de bu. Bilgili insanların çalışması burada. Yani sen orada dümdüz yemek yemeye gitmiyorsun çünkü deneyim satıyor diyor.
Ya o da sonuç olarak
O da doğru.
aynen bu da bir satış danışmanı mesela.
Deneyim satıyor yani. Tabii canım.
Yani bu da yemek konusunda bir satış danışmanı.
Aynen öyle. Adam her şeyi bilmek zorunda bunu yapan insan.
İlginç.
Yani bu yemeklerin ne içilebilir, neyi tavsiye eder. Eğitimli oluyorlar yani.
Tabii canım.
Gastronom oluyorlar genelde.
Bir gideyim sorayım geleyim muhabbeti yok yani. Her şeyin cevap vermesi lazım yani.
Yok yok.
Aynen öyle. Kaç yıllık şarap içilir, bilmem ne yapılır, zeytinin kalitesi, mayanın kaç yıllık olduğu işte bilmem. Abi ne?
14 yıllık maya neymiş ya?
Bir bakalım ya.
Play.
Yaprağı salamuraları var. Bu çemberiniz altında köz patlıcanı, üstünde tahini ve
Aa, güzel görünüyor.
Çok güzel gözüküyor.
patlıcan ezmesi var. Hemen üstünde istibademi, yeşil yağı, reyhanı ve yine zereşk üzümü yer alıyor.
Ben onu böyle şey Antep fıstık ezmesi gibi bir şey sandım üsttekini. Patlıcanmış o.
Burada ise humusumuz, üstünde kullanılan cips nohut, edamame, kapari kıtırı, zereşk üzümü, kurutulmuş domates ve tatlı acı bir zeytinyağı var.
Aa, edamame var humusta. Vay. Tamam, çok iyi.
Karıştırdıktan sonra tabaklarınıza alacaksınız. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Şu şeyden.
Ben başlangıç sadece.
14 yıllık bir şey.
Arkadaki şeyi gördünüz mü?
Neyi?
Bak geri alıyorum şimdi. Çocuk sunum yaptıktan sonra bakışına bakın ve arkadan gelen şeye bakın, harekete bakın.
Edamame var humusta. Vay. Tamam, çok iyi.
Ve tatlı acı bir zeytinyağı var. Karıştırdıktan sonra tabaklarınıza alacaksınız.
Bak bakış atıyor.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Yola gelebilirsin kenara diyor.
Şu şeyden.
Gördünüz mü?
Aa gördüm.
14 yıllık bir şey yapalım
Yani oradaki çocuk aslında şey, dediğim gibi hani o işi şey yapmaya çalışan mağazanın şeyin restoranın yetkilisi o beyefendi arkadaki.
Aynen.
Ona bir fırsat sunmuş, o da değerlendirdi yani. Tebrik ederim yani gerçekten.
Bozulmaz mı ya 14 yılda?
Kim düşünmüş 14 yıl önce bunu?
14 yıl sonra yeriz demiş bu.
Aynı düşünüyoruz. Bak aynı düşünüyoruz gerçekten.
<laughs>
Ne oldu?
Aynı düşünüyoruz kanka. Dedi ya bozulmaz mı 14 yıl?
Hayır arkadaşlar. Ekşi maya ile ilgili ufak bir bilgilendirme. Ekşi mayayı besliyorsunuz her gün. İşte unla suyla bir besleniyor. Büyüyor bir bakteri olduğu için. Ve yemeğinizde kullandıktan sonra azalıyor. Sonra onu çoğaltmak için aynı işlemi devam ettiriyorsunuz. O bozulmuyor. 14 yıl böyle devam ediyor.
Peki bir şey sorayım.
14 yıl beklemiyor yani.
14 yıl buna bakmışlar mı ya?
Hayır. 14 yıl
14 yıl boyunca
10
kullanılıyor bu.
kullanmışlar onu.
Evet.
Yani almışlar, kullanmışlar, almışlar, kullanmışlar. Bir sene geçtikten sonra diyecekler ki bu mayayı kullanırken 15 yıllık maya diyecekler.
Özü 14 yıllık ama aynen. Ama mayayı ben şurada bırakayım 14 yıl kalsın 14 yıl sonra kullanırım değil.
Tabii ata tohum gibi bir şey bu. Sürekli kullanılıyor.
Hem bitirmiyorlar ama sürekli üstüne ekiyorlar.
Aynen. Ya şey yoğurt mayalamak gibi bir şey.
Aynen.
Kenarda bir yoğurt bırakayım. Bittiği zaman yoğurt o mayadan kullanayım.
Aynen.
Aynen.
O zaman teorik olarak 14 yıllık olmuyor ki arkadaşlar.
Evet olmuyor.
14 yıllık oluyor.
Hayır. Olmuyor
Yani
Hayır.
teorik olarak aslında ama 14 yıllık.
Olmuyor. Teorik olarak olmuyor.
14 yıl önce başlatılmış.
14 yıldır mayalanan bir hamur oluyor.
Hah. Aynen.
heh, daha güzel oldu
Aynen.
14 yıllık tamamen yengenin dediği gibi onu oraya koyayım orada kalsın 14 yıl sonra kullanırım.
evet.
Mesela işte 100 yıllık şaraplar nasıl? O şarabı sürekli rafineri mi ediyorlar? Koyuyorlar abi şişe kalıyor orada. Mantar var onu al.
Berke mesela 14 yıl sonra Berke'yi tanıyamayacağız mesela. Berke Berke'likten çıkacak.
14 yıl rafineri edilmiş Berke.
<laughs>
Kaptan Amerika misali 90 yıl içeride mi yatacak oğlum yani?
Devam.
Ee,
14 yıl sonra.
Çok iyi ekmek.
Ama 14 yıl boşuna mı?
14 yıl beklediğime değdi yemin ediyorum.
Domates çok seven biri olmadığımı söyleyerek deniyorum ki bunu hani benim yorumumu ona göre dikkate alın. Güzel, beğendim.
Güzel.
Söyleyecek güzel bir şey bulmuştum abi, sen de mi aklına?
Söyle.
Bu şey gibi böyle yaprak sarma ama kendin yap.
Kendin sar, kendin ye.
Self servis. <laughs> Evet, sert bir yaprak. Çok güzel ama.
Valla. Çok güzel.
Ya abi sen de her şeyi çok iyi diyorsun. Ben çok güzel deyince sonra.
Ben gurmeyim demedim ki, sen Kartal'ın gurmesiyim dedin bana.
Canım kısır çekti.
<laughs> Abi tam hangi sahnede?
Alıyor muyuz?
Onu biz yapay zekayla sana dedirtip koyduk.
Ben Kartal'ın gurmesiyim ve Vedat Milor'dan daha iyiyim.
Bunun adı neydi?
<laughs> İyi yapmışlar.
Müştemilat mıymış? Mükemmerat. Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Gör.
Durdursana be. Muhammara böyle bir şey değil değil mi?
Hayır.
Tamam.
Bu bambaşka bir meze.
Çok değişik. Ben patlıcan sever biriyim.
Biraz daha fresh bir patlıcan gibi.
Ama bu bak bu yedikleri meze hepsi bak o patlıcanın üzerine sos gibi böyle güzel desen vermişler. İşte ne bileyim yaprak sarma gibi böyle yaprağı alıyorsun oradan salata gibi bir şey alıyorsun.
Hı.
Hepsi şu anda durup bakıyorum. Rılık mezeler biliyor musun?
Evet.
O yaprağın ekşiliği, o patlıcanın o dilini yakması. Öyle değil mi Berk? Hepsi mezeler değil mi?
Evet.
Yanına açacaksın kanka iki tane 70'lik. Sabaha kadar.
Aa sen ne diyorsun? Böyle bir meze olacak bir de önünde.
Evet.
Ya.
Yengem yapar be.
Rakıya mı gitsek ya?
Yengem yapar be.
Yaparım da rakıya mı gitsek acaba?
Gidek yenge.
Nereye?
Ne rakıya? Hı.
Meyhaneye mi?
Hı.
Gidelim. Başlat.
Sevdiğim bir şey değil abi mesela.
Ha.
Yani masada olursa ben bundan bir iki çatal alırım.
Okey.
Bir dakika, konudan bağımsız söyledim.
Bu ne? Humus. Sen bunu bir kötü karıştırmışsın sanki.
Konudan bağımlı.
Abi bu kadar bu daha karışır mı bu?
Durdurabilir miyim?
Yani başlangıç aşamasına göre gayet güzel karışmış açıkçası.
Poyraz. Hep birlikte bayılacağız işte.
İlk karıştırmam olarak düşün. <laughs>
Buraya gelen her müşteri karıştırma olimpiyatlarından geldiği için.
Yumurtalı bir şey mi yiyorlar bunlar?
Aşırı iyi.
Ya, humus normalde kıvam olarak dümdüz içi boş bir şey ya.
Aa, humus.
Bence böyle karıştırılmış üzüm de benim çok hoşuma gitti.
Benim favorim şu oldu.
Barut'cum sakın kamerayı devirme yavrum.
O çok başarılı bence. Ben onu bir tane daha şöyle yiyeyim. Benim de hala favorim bu.
Ağzımızı bıçak açmıyor.
Açmıyor.
O kadar doyduk ki ağzı kapadık yani.
Bu nasıl bir bulunmuş bir atasözü acaba?
Hani birini konuşturmaya çalışıyorsun.
Bıçak dayıyorsun.
Birilerinin ispiyonlamasını sağlamaya çalışıyorsun.
Hoş geldin, ne haber?
Merhaba. Raif ben.
Aa, geldi.
Aa, boss geldi.
Hakikaten tam bir boss ya.
Hoş geldin. Neredeydin?
Bodrum, Yunan adaları.
Ha, gezdin.
Bir şeyler.
Güzel.
Çekimlere şimdi gidiyoruz.
Ha, başladı sizin sezon değil mi? Biz de senden önce...
Deraliye ve Lokanta Göktürk.
Ondan böyle birazcık bir sarhoş gibiyiz. <laughs> Aynen.
Tamam, benim şey yapabileceğim bir şey var mı?
Yok abi.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, Teşekkür ederiz. Sen yapmışsın daha ne yapacaksın zaten? <laughs>
Evet, bu cartlak kebabımız kuzu ciğerinden.
Cartlak. <laughs> Çok güzelmiş ismi. Cartlak gibi.
İsmi güzelmiş.
dedi değil mi?
Evet, cartlak kebabı ama ekmeğe bakar mısın?
Evet, cartlak kebabı.
Bir dakika.
Bu cartlak kebabımız. Kuzu ciğerinden yapıyoruz cartlak kebabını.
Oo, kuzu ciğeri.
Çok iyi ya.
Altında yağlı lavaşlarımız rezene tablacı salatasıyla beraber servis ediliyor.
Güzel bu arada.
Hadi gömün abi şunları.
Kanka yayının sesini bir tık daha açar mısın?
Al yavrum bunu.
Ciğer
Ben açabiliyorsun
İyi mi?
aşırı güzel kokuyor.
buradan. Hayır hayır, şeyden açabiliyorsun. Sağ tıkla.
Çok çok iyi abi.
Kanka.
Gayet güzel.
Bayağı güzel görünüyor.
Yayına gir, sağ
Bu ne?
İçli köfte.
tık yayın sesinden aç.
Full kankacığım full.
Haşlama bu.
Evet, haşlama bir içli köfte bu. Üstünde baharatlı yeşillik salatası var. Yanında da tahin sumaklı yoğurtla beraber servis ediyoruz.
Çok çok iyiymiş yoğurt. Bak şu yoğurt menemenden aldım.
Süzme yoğurt bakar mısın?
Şimdi içliğe giriyorum. Sizde böyle bir açık ayran yok değil mi? Yani kendi yaptığınız meşhur bir açık ayranınız.
Dur dur. İçli köfte çok farklı bir kavram. Şimdi bütün içli köfteler güzel olmuyor. Neden? Bir onu sorayım size.
Ufak.
Bence kanki yapan ve kullanılan malzemeden kaynaklı. Kullanılan malzemenin tazeliğinden kaynaklı.
O var. Bir de içli köftenin içine koyulan şeylerle alakalı. Şimdi kimisi içli köfteye ceviz koymaz, üzüm koyar. Kimisi üzüm koymaz, ceviz koyar.
Hı hı.
Şimdi böyle bir şey var.
Kuş üzümü koyar.
Aynen.
Üzümlü içli köfte mi olur be?
Yemedin mi hiç?
Çok kötü.
Var yenge.
Çok kötü.
Üzüm değil de kuş üzümü olabilir mi?
Tabii tabii, kuş üzümü, kuş üzümü.
Yenge
Yani üzüm derken kuş üzümlü.
Hayır.
<laughs>
hani normalde Sarıyer börekçisinin orijinal kıymalı böreği kuş
Çok kötü.
Kuş üzümlü,
üzümlüdür ya.
Evet, sevmem.
evet.
Aha, evet.
Aynı tat gibi düşün. Aynısı gibi düşün.
Bak. Yaprak sarma, içli köfte, börek bunlarla kuş üzümü olmaz.
Kuş üzümü neyde olur? Aşurede bir tek.
Hiçbir şeyde. Yemeğin hiçbirinde olmamalı. Çok kötü. Çok kötü.
Tatlı bir şey o.
Çok kötü.
Yengeye buradan linç.
İçli köfte dediğim böyle bol cevizli olur.
Aynen. Bana da öyle geliyor. İçli köfte dediğin böyle güzel dışı kıtır kıtır.
Böyle yaprak sarma dediğim böyle ekşi olur. Ha, yaprak sarma dediğim böyle ekşi olur.
Bu arada yaprak sarma ekşi olur. Bu konuda haklısın.
Çok güzel olur böyle.
İçli köfte cevizli olur.
Üzüm
Evet.
kıymalı börek soğanlı olur.
Ama Sarıyer börekçisinde de kıymalı börekte kuş üzümü bence yakışıyor.
Ben sevmiyorum.
Kanka çok güzel oluyor. O börek ayrı bir şey.
Ben kuş üzümü sevmiyorum ama.
Ben seviyorum ya. Bu börek güzel oluyor yani.
Ben de seviyorum.
O demek ki şeyden işte biraz hani ağız tadından kaynaklı.
Tabii canım.
Herkesin farklı.
Olabilir. Aynen. Olabilir. Ya yemeğin içerisinde, yağlı yemeğin içerisinde tatlı bir şey herkesin damak zevkine göre bir şey değil.
Evet.
Tabii tabii.
Çok şey. Osmanlı mutfağında çok fazla kullanılan bir şey. Et yemeklerinde işte kuş üzümleri, kuru meyveler.
O da şeyden dolayı herhalde yemeğin ağırlık tadını hafifletmek için.
Evet.
Aynen.
Oradan gelen bir alışkanlık bu işte yaprak sarmada falan da olması, içli köftede ya da işte böreklerde de olması. Bana hiçbir şekilde hitap etmiyor.
Ama gayet güzel.
Mesela ben sevmiyorum. Ama tabii seven de çok seviyor.
<laughs> Yenge sevmiyorum dedikçe Berke'nin seviyorum demesi.
Öyle kanka.
<laughs>
Bence güzel yani. Sen sevmeyebilirsin ama bence güzel yani.
Sen peki bir dakika. Hangisini kuş üzümü seviyorsun?
Bir tek şeyde yenge.
Börek mi?
Börekte. Tabii geri kalanları dediğin gibi içli köfte cevizli olmalı. Yaprak sarması ekşi olmalı.
İçli.
İşte.
<laughs>
Ekşi.
Devam.
Yok.
Yani yoğurdunuz bu kadar iyiyse ayranınız nasıldır diye bir şey yaptım. Deneyelim mi? Deneyelim. Ya çünkü şey bulursam gerçekten hani hayatımda içtiğim en iyi ayranı yapan birini bulursam evleneceğim. Kuma alacağım kendime.
Çok iyi.
Bence de.
Normalde içli köfteler çok ağır olur.
Yok, tertemiz içi bunun.
Aynen. Biz bir menü rica edebilir miyiz ya?
Bir şey sormak istiyorum.
Bir genel fiyatlara da
Haşlanmış içli köfte yediniz mi?
Evet. Bence güzel.
Hatırlamıyorum.
Çok iyi değil mi? Bence kızarmışından çok iyi.
Haşlanmış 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 içli köftenin diğer ismi neydi?
Güzel.
Bilmiyorum.
Haşlanmamış.
Yok kanka yok şeyde
Siz
Çok kötü.
yok yok, dur dur öyle değil öyle değil. Benim babamın ikinci eşi Siirtli. Onlar çok yapıyor.
Aa.
Tabii tabii. Ben çok yiyorum ondan.
Haşlanmış içli köfte.
Tabii canım bana hatta şey yapıyor böyle bana böyle şey getiriyor.
Hemen Google, hemen Google.
Donuk getiriyor. Ben onu da buzdolabına koyuyorum mesela. Atıyorum arada.
Top top olacak.
Çıkarıyorum. Haşlayıp yiyorum.
Böyle normal içli köfte gibi değil, top top oluyor.
İsmi neymiş?
Ona bakın.
Hemen Google.
Düz düz şekilde de oluyor yenge, böyle yuvarlak şekilde de basıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Onun ismi neydi ya?
Hemen Google.
<laughs> Ne diyeyim kanka buraya? Haşlanmış.
Haşlanmamış haşlanmış içli köfte pardon. <laughs>
Haşlanmış içli köfte abi.
Bir dakika ben size resmini göstereceğim. Şu galiba.
Herhalde ismi tamamen o haşlanmış içli köfte.
Evet.
Ama bunu işte Siirt'te başka bir şey diyorlar. Öyle söyleyeyim.
Oruk.
Yaz oraya Siirtçi adı yaz.
Oruk, oruk.
Oruk.
Oruk, oruk değil.
Yaz oraya Siirtçi adı diye.
Bence. Ben size öğreneceğim. Bir saniye.
Karnım acıktı.
Vallahi bu gidişte ben de bir şeyler dalacağım dolaba şimdi.
Ama size bir şey söyleyeyim, bizim dolapta içli köfte var.
Evet.
Uu, uu.
Anacığım yapmıştı ama güzel olmamış. Özür dilerim anneciğim şimdi ben sana.
Güzel olmamış mı? Ben beğendim valla.
İçi falan çok güzel. Dışını yapamamış.
Evet, dışı pek olmamış ama içi çok güzel.
Aynen. İçi çok tam benim sevdiğim gibi.
O zaman içi güzel dışı kötü köfte.
<laughs> Aha, içi güzel dışı kötü köfte.
Aynen öyle.
<laughs>
İçi dışı bir köfte değil.
Play.
Evet öyle oldu biraz. Ben öğreneceğim size ismini.
Tamam.
Tamam.
Şimdi videoyu başlatıyorum.
Okey.
Bakın soğuk mezeler 280 ile 480 arası değişiyor. Sıcak mezeler 340 ile 720 değişiyor
Çok uygun lan.
Çok iyi.
ama 720 olan ahtapot yani.
Çok.
Ana yemekler 540 ile 1150 arası.
Ahtapot da 720 iyi.
Bir de eşlikçilerimiz var, salatalarımız var. Tadım menüsü de kişi başı 2750. Aslında diğer taraflardan biraz daha ucuz.
Aa çok iyi.
3150, 3100 gibiydi orada tadım menüsü. Bizim bu kadar değil mi?
Ama bunlar Michelin yıldızlı değil.
Biz başka bir şey söylemedik.
Devam var hala biraz.
Oh, nasıl yapacağız?
Tadacağız işte.
Abi sen
Bu ördek pastiyanız Somer Şef'in imza tabağı. İçinde bir tam tiftiklenmiş ördek, badem ve pırasa var. Bu içerik 7 kat baklava hamuruna sarılıyor.
Of.
Sonrasında üstü tamamen pudra şekeri ve tarçınla kaplanıyor. Afiyet
Süper.
Aa ben
olsun.
Teşekkür ederiz.
yiyemem onu.
Of çok güzel görünüyor ya.
Aga ne yenir var ya.
Bir yemek niye bu
Tarçın.
Ben yeni bir bilgiyle geliyorum.
Evet.
Buldum ismini.
İsmi Kitel.
Kitel.
Kitel mi?
Siirt'te Kitel diyorlar.
Kitel.
Bu.
Ha.
Çok iyi. Çok severim. Haşlanmışı çok iyi abi.
Bu.
Kulaklı makarna yazar mısın bir de?
Kulak makarna hiç.
Kanka normal şey değil mi o? Salyangoz gibi olan değil mi?
Kulaklı makarna.
Yok.
Kulaklıklı değil ama kanka kulaklı.
Kulaklı. Kulaklı.
Kulaklı.
Ya <laughs> Allah Allah tamam yazıyoruz işte.
Hala kulaklık ya.
Bu da bizim Bartın yöresine ait kulaklı makarna.
Şu mu şu mu?
Yok bu şey en baştaki.
Şu.
O salyangoz oğlum.
Peynirli o.
En baştaki. En baştaki.
Bu.
Aynen.
Bu mantı kanka.
Yok kulaklı makarna.
Değil, peynirli bu. Evet.
Bu mantık kanka.
Peynirli.
<laughs> Evet o.
Kanka bu değil mi?
Hayır.
Kanka biz bunu mantı diye yapıyoruz evde.
Kanka gözünü seveyim, elmalı turtaya daha çok benziyorum.
Hayır ya üstteki hayır üstteki peynirli oluyor bu arada.
Ha tamam bu kıymalı olduğu zaman kulaklı makarna diye mi geçiyor?
İçinde peynir var bunun. Et yok.
Hayır peynirli peynirli kulaklı makarna.
Hayır.
Kıymalı o zaman
Oğlum beni
Ya tamam.
mantı.
arkadan oy beni vurun açar mısın? <laughs>
<laughs>
Bu kadar güzel görünüyor. Bu farklı bir şey. Bunu nerede görsem tanımam.
Çok komik.
Farklı.
Ben yemeyeceğim. Ben yokum.
Ben de yokum. Yiyeceksin.
Yiyeceğim. Ye yavrum.
Niye çatal öyle tutuyor?
O
Benim hiçbir şeye benzemiyor abi.
Cringe'lendim yani.
Gerçekten öyle.
Mesela sabahtan beri yediğimiz her şey bir şeye benzetebilirdim ya.
Tutuldum ona.
Bunu hiçbir şeye benzetemezdim. Çok güzel ama.
Çok değişik. Hem tatlı hem et. Milföy hamuruyla baklava hamuru aynı şey mi acaba?
Tatlı ve et mi?
Free şimdi bakalım. Bizim cahil bir sorumuz vardır. Milföy hamuruyla baklava hamuru farklı hamurlar değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Hani böyle çok tenezzül etmeden sen bir gerizekalısın der gibi bir kafa sallıyor. Geri döndü.
Evet bu arada harbiden.
<laughs> Yalnız ben bir şey söyleyeyim, hiç aç değilim ama bu da benim hassas noktam işte zaten ya.
Bu zaten yeni bir tabak.
Ay.
Oğlum çok güzel ya.
Ay.
Ben acıktım ya.
Ya bir şey gerçekten.
Gençler bir maaş yatırmak lazım.
Kebap kebap.
Bak tadım menüsü yenir burada. Ne burası? Efendi mi? Bir dakika.
Efendim.
Evet efendi.
Efendim efendim neydi?
Çok güzel bunlar.
Sarıyer'de kanka.
Ne kadar tok da olsanız rahat bir şekilde tüketebileceksiniz. Altında sütlü ekmeğimizi kullanıyoruz. Yanında Antakya piyazı ve maydanoz sosuyla beraber servis ediyoruz.
Bu gerçekten biraz dehşet görünüyor yani.
Ellerinize sağlık.
Tartışmasız favorim. Burada yediğim en iyi şey bu.
Oğlum çok güzel gözüküyor.
Bana bir tık ağır geldi. Çok beğendim. Ne var yakında hastane? Ne diyeceğim ki hastaneye gidip?
Çok yedim.
Afiyet olsun bize. MasterChef nasıl gidiyor?
Ya bu sene çok iyi bir sene oldu ya vallahi. Çok enteresan yarışmacılar var abi. Çok mutluyuz bu sene, çok umutluyuz.
Böyle çıkıp ileride kendi restoranını açabilecek seviyede insanlar.
Efendiye gidelim.
Bizdeki en güzel şey o biliyor musun Orkun?
Bence de ya.
Bizden çıkanların neredeyse hepsi çocuklar ya restoran açıyor ya bir şey yapıyor. Hayatları değişiyor.
Sen Türkiye'ye ne zaman geldin?
Nasıl? MasterChef için mi?
Yok, Sydney'den.
Ben 25 yıldır Sydney'deydim.
İşte 2018 gibi anlıyorum ben.
Ne zamandır burada yaşıyorsun?
2018 gibi artık MasterChef'le beraber.
Okey, MasterChef için geldiğinde yaşamaya başladın burada aslında.
Tabii.
Ha, okey, tamam.
Ama ben zaten Avustralya'ya 1995'te gittim.
Ben de 1995'te doğdum.
<laughs>
<laughs> O da gittim diyecek sandım.
<laughs>
Annemin karnındaydım. O da bir fikirdi belki. <laughs>
<laughs>
Muhtemelen yani.
Ben dedim ki bu ekip, bu çocuklar iyi. Ben artık gideyim. Bunlar yürütür burada. <laughs> Biz teşekkür ederiz.
Abicim çok teşekkür ederiz. Eline ağzına sağlık. Dükkan çok güzel. Biz bir kere de hanımları alır Geliriz. Sen de burada.
Çok seviniriz. Daha geç saatte bayağı da iyi oluyor yani.
Aynen. Bir de aç geliriz.
Bana da haber verin, hep beraber gidelim.
Tamam abi, çok güzel olur. Abi çok teşekkür ederim.
Efendiye gidelim mi?
Gidelim efendiye gidelim.
Efendiye gidelim ya. Çok da güzel mekan.
Hep beraber gidelim ya. Evet.
Tamam hadi gidelim, haftaya gidelim.
Durdursana.
Gurme ve yüksek puanlı restoranlar gezdik.
Durdur.
Düşük puanlar daha mı iyiydi?
Şimdi haftaya da yoğunuz yenge, planlarımız var.
Of, o zaman haftaya bir sonraki haftaya gidelim.
Yenge.